Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz diziler. Hemen kodlamaya başlayalım. İlk önce dizi nedir sorusuna bir cevap bulalım arkadaşlar. Dizi bizim birden çok veriyi depolayabildiğimiz veri türümüz. Neden birden çok veriyi depolamak isteriz? Biz mesela öğrencilerimiz olabilir. Öğrenci birin adını tutmak istiyoruz. Mesela Fatih. İkinci öğrencinin adını tutmak istiyoruz. İşte böyle çeşit çeşit değişkenler tutabiliriz bu değerleri. Fakat bizim 1000 tane öğrencimiz varsa gelip ÖGR 1000 demek bu bize çok fazla iş yükü çıkaracaktır. İşte burada da devreye diziler giriyor. Dizi tanımını anladıysak dizinin ne olduğunu kendi kendimize sorduğumuz zaman birden çok veriyi depolayabildiğimiz veri tipi dizidir. Şimdi peki dizileri nasıl tanımlıyoruz? Gelelim diğer bir sorumuza. Biz dizileri şu şekilde köşeli parantezler içerisinde tanımlayabiliriz. Ya da gelip new array diyerek bu diziyi tanımlayabiliriz. Önce çok az kullanılan bu yöntemi işleyelim. Daha sonrasında diğer bizim de kullanacağımız yönteme bakalım. New array dedikten sonra birden çok veriyi aralarına virgül koyarak ister sayı olsun ister integer olsun şu şekilde tanımlayabilirim. Mesela Engin diyelim, mavi diyelim, 13 diyelim. İşte bir tane daha değer yazalım şu şekilde. Bunu da console log'da yazdığımız zaman ÖGR1 diye şu şekilde sayfayı yeniledim, konsolu açtım. Bakın array diyor, yani dizi anlamına göre. Bunu açtığım zaman length 4, yani uzunluğu 4. 4 tane verim olduğu için bakın fark ettiyseniz sıfırdan başlıyor diziler. 1, 2, 3 diye artıyor. Şimdi dizi elemanlarına nasıl erişilir diye sorduğumuzda hatta ondan önce diğer türlü diziyi oluşturmayı öğrenelim. Ben şuna dizi 1 demek istiyorum. Altına da gelip variable dizi 2 diyeceğim. Bunu da köşeli parantezlerle oluşturacağım. Gene aynısını oluşturalım. Engin. Diğeri mavi olsun. Bir tanesi 13 olsun. Bir tanesi de değer olsun. Bakın aynı şekilde oluşturuyoruz. Fakat bu daha çok kullanılıyor ve kullanılması kolay ve hızınızı arttıran bir yöntemdir bu. Bunu genelde kullanmayın. Ama böyle de dizi oluşturulabileceğini bilin arkadaşlar. Şimdi ben gelip buradaki mavi değerine ulaşmak için ne yapıyorum? Bizim dizilerimizin indeks numaraları vardır. Az önce gördüğümüz gibi ilk değerimiz bizim indeks numarası 0'dır. Daha sonraki eleman 1'dir, daha sonraki eleman 2'dir, daha sonraki eleman 3'tür. Yani dizilerin indeks numaraları 0'dan başlıyor.
Ben console log'a, yani konsola ne yazdırmak istiyorum? Bu dizi 2'deki mavi değerini yazdırmak istiyorsam dizinin ismini yazıyorum öncelikle. Daha sonrasında gelip köşeli parantezler içerisinde indeks numarasını yazdırıyorum. Mavinin indeks numarası nedir? 1'dir. 1 dedim ve konsolu çalıştırayım. Bakın mavi değerine ulaştım. Dizi elemanlarına bu şekilde ulaşıyoruz arkadaşlar. Hatta gelip bir değişken oluşturup mesela renk diye bu değişken değerini de dizi 2'deki renge eşitleyebilirim. Yani şu şekilde 1 dersem 0, 1, 1 hangisi mavi? Mavi olarak yazdırabilirim tekrardan. Yine konsola yazdıralım bunu renk olarak. Sayfayı yenilediğimizde gene mavi olarak yazdığını görebiliyoruz. Şimdi bu değerleri nasıl değiştirebiliriz? Nasıl bu değerlere ulaşıyoruz? Aynı şekilde gelip bu değere şuradan şey yapalım. Bunu kopyaladım. Mesela şu değeri değiştirmek istiyorum. Bu değer ne oluyor? Dizi 2 içindeki kaçıncı indeksli değerim benim? 0, 1, 2. İkinci indeksimi şuna eşitlemek istiyorum. 13 değil de 15'e eşitlemek istiyorum. Şimdi gelip konsolda dizinin 2 numaralı indeksindeki elemanı yazdırmak istiyorum. Hatta ilk önce değiştirmeden önceki halini bir yazdıralım. Bunu bir yorum satırına alalım. Şunu da kapatalım artık. Burada ne yazacaktır? 0, 1, ikinci indeks 13 yazacaktır değil mi? Konsolda. Ne dedi? Dizi, tabii pardon. Dizi 2 olacak şurası. Ne yazdırdı? 13 yazdırdı. Daha sonrası program geldi. Bu değeri 15'te değiştirdi. Artık bunu yazdıralım. Yeni değerini. Bu sefer de Allah Allah. Bakın bu sefer de 15 olarak değiştirdiğimizde 15'i yazdığını görebiliriz. Hatta gelip komple diziyi yazdıralım biz. O elemanı yazdırmak yerine. Bakın 15 olarak burada yazdığını görebiliyoruz. Yani dizilerin elemanlarının değerlerini de bu şekilde değiştirebiliyoruz. Peki ilk ve son veriye nasıl ulaşabilirim? Ben bu dizinin değerlerini kullanıcıdan aldığımı düşünelim. Ve kaç tane değer olduğunu bilmiyorum. İlk elemanı yazdırmak çok kolay. Buraya gelip 0 dersem dizinin ilk elemanını yazdırırım. Bakın Engin yazdı. Tamam, ben dizinin kaç elemanlı olduğunu bilmiyorum. Mesela burada son elemanı yazdıralım. Kaç bu? 0, 1, 2, 3. Son değeri 3. indeksli eleman olduğu için geldim değeri yazdırdım. Ama ben burada bunun uzunluğunu bilmiyor olabilirim. Bunun uzunluğunu da şu şekilde öğrenebiliyoruz. Bu da bir array metodudur. Diğer derslerde, bir sonraki derste array metodlarını da öğreneceğiz. Variable dizi uzunluk diyelim.
Dizi 2 nokta length dediğimiz zaman şu şekilde inşallah doğru yazmışımdır. Dizi uzunluğu biz bir ekrana yazdırmaya çalışalım. 4 eleman değil mi? Yani 4 yazması gerekiyor şu an. Bakın 4 yazdık. Tamam. Peki benim dizimin son elemanı nedir arkadaşlar? 4 elemanlı bir dizinin son elemanı dizi uzunluğunun eksi birinci indeksidir. Yani sıfırdan başladığı için 0, 1, 2, 3. 4 elemanlı ama en son indeks numarası 3. Yani dizi uzunluğundan bir eksik oluyor değil mi? O zaman ben gelip dizi 2'nin kaçıncı elemanını yazdırmak istiyorum? Dizi uzunluğun eksi birinci indekse sahip olan elemanını yazdırmak istiyorum. Yani aslında şu demek oluyor ki bana dizinin son elemanını yazdır arkadaşım diyoruz burada. Bakın burada da değeri yazdırdığımızı görebiliyoruz. Gelip hatta buna mesela başka bir değer de atayalım. Başka diyelim ve şu şekilde. Artık istediğim kadar ne kadar eklersem ekleyeyim bu dinamik oldu. Dizinin son elemanını yazdırıyor bana. Diğer dersimizde bu dizilerin metotlarını işleyeceğiz arkadaşlar. Oldukça işimize yarayacak. İyi kodlamalar diliyorum.